yirmi, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi Burdur merkeze bağlı Kumluca köyündeyiz. Ee, yanımızda Rekor gübre, sıvı yaprak gübresi müşterimiz Sultan Kara. Ee, Sultan Hanım, burada fideleri dikerken, serayı kurarken yaprak gübremizden uygulama yaptınız.
Evet.
Daha önceki yıllarda Rekor Gelişim kullanıyordunuz zaten tabandan.
Evet.
Yaprak gübremizi fideleri dikerken uyguladığınızda ne gibi sonuçlar gördünüz?
Ben e, dikerken uygulamayı yaptığımda önce diktiğimizde üstten uygulamıyordum. Tabii fidan biraz kendini zor topluyordu. Kökünü zor atıyordu. Şey yapıyordu. Şimdi bunu diktim. Geldim iki gün sonra eştim, baktım şöyle birer santim kök atmış. Tabandan palçığına vermiş hemen.
Siz dikerken, fideyi dikerken toprağa uyguladınız üstten duşlama şeklinde.
Hızlı gelişimde. Evet.
İlk dikimde. Evet.
İlk dikimde üstten uyguladım. Sonra yine üstten uyguladım. Bu sene tabandan toprağını uygulamadım. Hep üstten uyguladım bu sene.
Peki, peki e, gelişim konusunda bu e, kaç gün oldu dikeli?
Çok memnunum.
Hangi tarihte diktiniz bunu?
Burayı yirmi beş Nisan'da diktik.
Yok, yirmi beş Nisan zaten şey Mart olabilir.
Ha, ye, aman yirmi Mart'ta diktik. yirmi beş Mart'ta diktik burayı.
yirmi Mart. Hı hı. Ne zaman hasat yaptınız?
yirmi beş Mart'ta diktik. yirmi Nisan'da hasat ettik.
yirmi Nisan'da hasat ettiniz. yirmi beş güne ortalama bir hasat geldiniz kış günü.
yirmi beş günde hasat yaptık.
Şöyle bir gösterelim bir tane, bir iki tane çiçeğimizden şeyden. Ee, ürünle alakalı.
Buyur.
Bunun çeşidi neydi?
Baby.
Baby çeşidi. Farklı çeşitler var. Şu arkadan da bir tane gösterelim.
Bu da baby.
Bu şekilde.
Şu yukarısı per tek kırk.
Yani burada kış dönemi için e, gayet güzel bir başarı.
Evet. Evet.
Burada şunu anlatmaya çalışıyoruz. E, rekor gübre, yaprak gübresini fide dikiminde, sera hazırlığında uyguladığımızda bahsetmiş olduğunuz köklenme, stres yaşamaması, erken hasata gelmesi, çiçeklenme hepsini getiriyor.
Stres yaşamıyor. Evet. Evet. Ben buraya yirmi Mart'ta, yirmi beş Mart'ta diktiğim halde hiç soba yakmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Soba yakmadı. Havalar nasıldı peki?
Havalar yine dışarısı eksi bir iken benim seramın içi altı dereceydi, beş dereceydi.
Bura kaç dönüm toplam?
Yapmadım. Burası bir dönümden geçik. Bir, bir dönüm yedi yüz metrekare.
Bir dönüm yedi yüz. Burada hem domates var hem salatalık var.
Hem salatalık var. üç bin fidan var benim burada.
Domates için de aynı şey geçerli mi?
Aynı.
Ondan da kısaca bir gösterelim mi? Yani fideyi dikerken uygulama yaptınız.
Evet, aynı.
Şöyle.
Fideyi dikerken aynı uygulamayı yaptım.
Burada da e, üstten duşlama şeklinde dikerken verdiğiniz.
Evet. Verdik.
E,
Sonra on beş yirmi gün sonra bir daha pompeyle bir daha üstten yaptım.
tamam.
Tamam, bir daha yapmadım.
Şu anki görüntü olarak zaten çiçeklenmesi de bunun harika.
Evet. Çiçeklenmem güzel.
Bunun çeşidi neydi?
Bu taybif.
Taybif çeşidi. Şöyle çiçekleri bu durumda.
Evet. Şu köy domatesi, Kuzeyköy.
E, şunlar köy domatesi. E, rekor gübre, yaprak gübresini tavsiye eder misiniz?
Ederim. Her çiftçi ederim.
Gönül rahatlığıyla.
Gönül rahatlığıyla.
Herhangi bir yan etki bir şey gördünüz mü? Yakma, bozma.
Görmedim. Ben bu yıl üç yıldır kullanıyorum. Ben faydasını gördüm, zararını görmedim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Seramızı gözlediniz, görüşlerinizi paylaştınız. Bol bereketli hasatlar olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun sizden de.
Sağ olun. Kolay gelsin diyorum.